Konya'da düzenlenen bir törenle yılın altın markalarını seçti. Bakın ödüller kimlere gitmiş. Kısa adı ASKON olan Anadolu Aslanları İş Adamları Derneği ekonomide etkinliğini artırmaya devam ediyor. Yaptığı faaliyetlerle dikkatleri üzerine çeken Konya ASKON Şubesi Konya'da düzenlenen törenle yılın altın markalarını seçti. Bu yıl ikincisi yapılan tören Konyalı iş adamlarını bir araya getirdi.
Yaptığımız iş önemli bir iştir. Verdiğimiz ödüller neredeyse geçmişle geleceği birbirine bağlayan köprülerden birisi mesabesindedir.
Yılın altın markaları kapsamında dağıtılan ödüller sekiz kategoriden oluşuyor. Çeşitli sektörlerin yer aldığı törende ödüle layık görülen firmalarsa şöyle. Otomotiv sektöründe radyatör sistemlerle Nur Toprak. İnşaat sektöründe ahşap dizaynla Carvella. Tarım sektöründe tarım makineleri üretimiyle Çelikel Tarım. Hazır beton sektöründe Erdinç Beton. Gıda sektöründe Konet. Yine gıda sektöründe İbrahim Küçükkoç Lokum. Turizm sektöründe Rıza Turizm. Tekstil sektöründe Süvari. Medya sektöründe ise Konya Yeni Meram gazetesi ödüle layık görüldü.
ASKON Konya Şubesi'nin yüz yetmişin üzerinde iş adamı üyesi bulunuyor. ASKON'un en hareketli şubesi olan Konya ASKON'un temel hedefi üyelerinin markalaşma çalışmalarına ön ayak olabilmek.
Anadolu Aslanları İş Adamları Derneği Konya Şubesi bulunduğu bölgede güçlü bir örgüt. Hı hı. yüz yetmişin üzerinde iş adamı üyesi var. Biz milli ve manevi değerlere önem veren bir örgütüz. Yerel değerleri öne çıkaran bir örgütüz. Ee, kötü şöhret sahibi olmayanlarla birlikte olmayı yeğliyoruz. Bizim dış ticaret müsteşarlığımızın e, müşavirlikleri var yurt dışlarında. Elçiliklerimiz var, konsolosluklarımız var. Bunlarla irtibata geçmek suretiyle yurt dışındaki ticaret ve sanayi odaları ve iş adamlarıyla toplantılar düzenliyoruz. Sadece bugünkü manada iç tüketime hitap eden üretimlerle ekonominin ayakta kalması artık imkansız. Bizim ihtiyacımız olanları dışarıdan alacağız. Dışarıya ihtiyaç hissettirebileceğimiz birçok malı da satacağız. Bu manada üyelerimize öncülük yapıyoruz.
ASKON'un bu ikinci ödül programı. Geçen sene birincisini yapmıştık. Bu sene ikincisini yaptık. Aslında biz e, bir şey yaptık demiyoruz. Asıl yapan ödül alan firmalarımız. Bunlar görünen kısımları. Görünmeyen nice insanlar var bunların arkasında.
ASKON'un e, bu tür çalışmaları e, en azından iş adamlarını teşvik etmesi açısından çok önemli. Daha birçok e, iş adamı arkadaşlarımız, e, firmalarımız kendilerini yenilemek için e, çok güzel çalışmalara imza atıyorlar.
Size ve sevdiklerinize mutlu yuvalar diliyoruz. Kayseri.